Türkiye'nin en kapsamlı fon ve BES platformu Yatırım Direkt sunar.
Merhaba, Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Her hafta yayına hemen hemen işte öngörülmesi güç bir takım süreçlerden geçtiğimizden bahsederek başlıyoruz. Öngörülmesi güç günlerden geçiyoruz. Bunu da her yayında söylemeye başladık hemen hemen. Bir hafta altın çok ciddi fiyatlanıyor. Hemen ardından yabancı hisse senetlerinde, yabancı endekslerde ciddi alımlar, ralliler görüyoruz. Ondan sonra tahvillere ciddi bir alım geliyor. Şayet bu altın ve tahvil yatırımcıların haklıysa hisse yatırımcılarının yanılıyor olması lazım. Şayet hisse yatırımcıları haklıysa bu altın ve tahvil yatırımcılarının yanılıyor olması gerekli. Herkes piyasa ile ilgili görüşlerinde bir karmaşa yaşıyor belli ki. Bu okuduğumuz analiz raporlarında da belli. İşte herkes meşrebine göre, dünyaya bakışına göre bir perspektif çiziyor. İşte optimistler biraz daha hisse tarafında yoğunlaşırken biraz daha kötümser olanlar altın ve tahvil tarafı ile ilgili bir takım değerlemeler yapıyorlar ve enteresan tarafı her iki grubun da ciddi olarak haklılık paylarının olması. Yani her iki grupta olaylara biraz daha rasyonel bakıyorlar ve gerekçelendiriyorlar. Ama piyasayla ilgili tahminlerin ikiye ayrıldığına ilişkin bir söz var. İlk grup bilmeyenlerin yaptığı tahminler. İkinci grupta bilmediğini bilmeyenlerden oluşanların yaptığı tahminler. Yani her halükarda da hangisinin doğru olup olmadığını zaman gösterecek. Çünkü piyasa dinamikleri çok hızlı değişiyor ve burada gerçekten de doğru tercihleri tam trade mantığıyla en dipten alıp en tepeden satacağımız bir mantaliteye uyarak adım atıp bunda da başarı sağlamamız oldukça güç. Peki ne yapacağız o zaman? Burada da felsefedeki bir konsept yardımımıza yetişiyor. Occam'ın usturası duymuşsunuzdur belki. Burada da eğer karmaşık, girift konular varsa açıklanması en kolay olan olgu bizi doğruya ulaştırır. Burada da kolay olan, yani açıklaması basit olan şey spekülatif hareketlerle para kazanmamız çok zor. Yani bunu bir kere kabul etmemiz gerekiyor. Artık bu özellikle bu içinden geçtiğimiz süreçte dediğim gibi dipten alayım ve tepeden satayım mantığıyla para kazanmamız çok güç. Hatta risk alarak getirimizi artırabileceğimiz bir noktada da değiliz. Yani riski arttırıp riskte getirin normalde Doğru orantılı olarak birbirini beslemesi beklenir. Ama öyle bir dönemde de değiliz. Çok risk alarak da getiri kabiliyetini yükseltemiyoruz portföylerde. Burada yapılması gereken şey meşrebinize göre, risk toleransınıza göre bir portföy dağılımı yapıp bunun üstüne gitmek ve piyasayla inatlaşmadan belirli verilere bağlı olarak da burada oynamalar yapmak. Her hafta bahsediyoruz. Benim şahsi olarak kullandığım portföy stratejisi şu anda %55 oranında TL faiz içeriyor. %15 oranında yerli hisse, %10 oranında Amerikan hissesi, %5 oranında Avrupa hissesi, %15 oranında da altın ve kıymetli madenlerden oluşuyor bu portföy. Ne zaman değiştirmeyi düşünüyorum? Şayet politika faizi %40'ın altına geldiğinde burada TL faizi için ayırdığımız %55'lik kısımdan %15 ile %10 arasında bir kısmı döviz faizli ürünlere yönelteceğiz. Eğer %40'ın altına geldikten sonra ayrıca %5'lik bir yerli hisse senedi tarafına aktarım yapacağız. Bu gayet orta riskli bir portföy. Yani buna riski düşük demek de yanlış, çok yüksek demek de yanlış. Orta riskli bir portföy için şu andaki strateji uygun. Ama dediğim gibi biraz daha hisseyi arttırdığımızda, yani %15'ten %20'ye çıkarttığımızda volatiliteyi de arttırmış oluyoruz. Ama politika faizi %40'ın altına geldikten sonra iki üründe yoğunlaşıyoruz. Biraz daha döviz faiz ve biraz daha yerli hisse. Burada döviz faizle ilgili sorular soruluyor. Tabii normal bir yatırımcı olsanız Eurobond fonları burada kullanılabilir. Burada önemli olan fonun içeriğindeki Eurobondların durasyonudur. Durasyon artıyorsa risk de artıyordur. O nedenle ona dikkat etmek gerekir ki hisse senedi gibi hareket edebilir CDS'lere bağlı olarak Eurobond fonları. Ben burada daha çok serbest fonları kullanıyorum. Şayet nitelikli yatırımcı beyanınız varsa bunları öneririm. Bunların özelliği düşük durasyonlu Eurobondlar taşımaları ve Eurobondları toplam portföylerin düşük, çok az bir kısmıyla taşımaları. Burada da serbest fonlarda DAS var, Deniz Portföy'ün, FBI var, FIBA Portföy'ün. Bunlar serbest fonlar ve daha çok döviz mevduat ve döviz repo işlemleriyle getiri sağlamaya çalışıyorlar. Stopaj oranı da mevduatın 10 puan kadar altında, %15 oranında biliyorsunuz. Burada da işte brütte %3,5-4'lük bir döviz getirisine tekabül ediyor. Aynı zamanda oldukça likit kalıyorsunuz. Bunları kullanabilirsiniz. Şayet CDS'lerin geldiği seviyeyle ilgili bir endişeniz yoksa, ki orta vadede çok öyle bir büyük bir sıkıntı görünmüyor, Eurobond fonları da kullanılabilir.
bu arada ama onları da salt bir faiz ya da faiz benzeri bir ürün olarak görmemek lazım. Dediğim gibi CDS hareketliliklerinde ciddi olarak kayıplara yol açabilirler. Dediğim gibi %15 oranında yerli hisse taşıyoruz uzun süredir. Evet, orada biraz yıpratıyor portföyü belki ama burada da hareketi tam olarak zamanlamayı öngöremiyorsunuz. Şayet 40'ın altına gelirse politika faizi de burada bir miktar daha %5 ila 10 arasında bir artış da yapılabilir. Bunu da TL faizden çıkarak yapmayı planlıyoruz. TL faizli tarafta hala para piyasalarındaki taşıdıkları bonolar nedeniyle getirilerde zayıflama hala görülüyor. Zaten bunu da Mart'ın ilk haftasına kadar, bu ay sonu belki de Mart'ın ilk haftasına kadar, ortasına kadar belki de görebiliriz, sürebilir. Ama orada da toparlama olacaktır. Burada özellikle bono fiyatlamalarında TL referans faizli hazine kağıtları var. Bireysel yatırımcı için hem stopaj yok. Bunların 103'lere, 104'lere kadar çıkmıştı fiyatları. Tekrardan 99'lara, 100'lere kadar düştüklerini görüyoruz. Bence bireysel yatırımcılar için bu ciddi bir fırsat. Hem stopaj avantajı olması, yani sıfır stopajlı bu. Yani mevduat gibi %15 ya da %11 stopaj yok. Sıfır stopaj, 3 ayda bir kupon ödeyen hazinenin ihraççısı oldu. Bu anlamda ihraççı da riski taşımıyor. Çok cazip bonolar. TL referans faizi de zaten daha önceki yayınlarda konuşmuştuk. Esasen gecelik borç alıp borç verme faizi ve bu anlamda da T anındaki herhangi bir andaki en yüksek piyasa faizini imliyor ve bu bonolarda esasen böyle bir faiz oranıyla oluşturulmuş endekse bağlı olarak ilerliyor. O anlamda da herhangi bir T anındaki en iyi faizi vaat ediyor yatırımcısına ve bunu stopajsız veriyor. Şu anda alırsanız muhtemelen ilk kuponla beraber getiriniz 43-44'lerde nette olacaktır yıllıklandırılmış bazda. Bunları yatırımcılar alabilir. Bunun dışında ben daha likit ve fonda kalacağım diyorsa geçen haftaki yayınımızda bahsettiğimiz nitelikli yatırımcılara özgü olan serbest para piyasası fonları ile biraz daha adı hisse senedi olmakla beraber arbitraj yoluyla sentetik faiz üreten ve sıfır stopajlı olan fonlardan alabilir. Bunlardan hisse senedi fonu olan HMG ve serbest para piyasası fonu olan PUC vardı. Bunlardan gene alabilirsiniz. Ben nitelikli yatırımcı değilim ve bu zaman ne yapayım diyorsanız bir müddet daha kira sertifikaları hala para piyasalarındaki kadar oynaklık taşımaz. O yüzden kira sertifikası fonlarında, kısa vadeli kira sertifikası fonlarında kalınabilir ya da işte bunlardan hem para piyasası fonu hem de kira sertifikasından oluşmuş bir sepetle de değerlendirilebilir. Eğer nitelikli yatırımcıysanız da serbest para piyasası fonu, normal para piyasası fonu ve hisse senedi arbitraj fonlarından oluşan bir dağılımda da ilerleyebilirsiniz. Bir noktada tabii tahvil bonolara da alım geleceği için ve yüksek getirilerle bu bonoları faiz indirim sürecinde yüksek getirilerle bu bonoları taşıdıkları için tahvil bono fonları burada ciddi bir potansiyel olacaktır. Onun da zamanı geldiğinde bu fiyatlama dalgalanması bittiğinde onları da alabilirsiniz. Faizde ürün çok, yani seçenek çok, özellikle bireysel yatırımcı için diyelim. Altınla ilgili de dediğimiz gibi bu alt bir geri çekilme zaten piyasada çok konuşuluyor ve bekleniyordu. Ama bu orta uzun vadedeki durumda çok, çok fazla aşağı yönlü bir potansiyel olduğunu düşünmüyorum ben şahsen altınla ilgili. Çünkü bu kadar belirsizliğin olduğu noktada altında bunun bir şekilde fiyatlarına yansıtacaktır diye düşünenlerdenim. Ve hiç olmazsa yani biz bir finansçılar altını çok sevmiyor, sevmez. Bir işte varlık sınıfı mıdır değil midir o bile tartışmalıdır. Ancak dediğim gibi özellikle taşıdığınız hisse pozisyonlarının 1/3 kadarıyla hedge etmek maksadıyla bile olsa bu pozisyon taşınabilir diyelim. Gerçekten başta da söylediğim gibi tahmin yapmanın çok zor olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu nedenle spekülatif hareketlerden para kazanmak yerine makul, kendi risk toleransımıza uygun bir dağılımla hareket etmek en azından bizi kayıplardan koruyacaktır. Bu dönemi böyle geçirip önümüze bakmamız lazım diyelim ve bu haftayı böyle bitirelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve BES platformu Yatırım Direkt sundu.